Mahmut Bey, nasılsın, iyi misin?
Merhaba hocam. Günaydın. İyidir hocam. Teşekkür ederim.
Gayet de güzel gözüküyorsun.
İyiyim çok şükür hocam.
İyi, ağrısı, sıkıntın yok. Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok iyiyim hocam. Bir sıkıntım yok. Sizin göndermenizi bekliyorum.
İyi, zaten bugün de taburculuğunu yapacağız.
İnşallah hocam.
İyi, gayet güzel, başarılı bir ameliyat oldu.
İnşallah hocam. İyi, çok şükür hocam.
Çok büyük prostatım var.
Yani
Nasıl yaşadın altı yüz gram prostatla?
hocam öyle çok aşırı bir şey yoktu bana. Yani çok aşırı bir rahatsızlık vermiyordu. Rahatsızlığım vardı ama öyle ya çok kayda değer.
Gayet iyisin ya, maşallah maşallah.
İyi hocam, iyi çok şükür hocam. Sayenizde hocam.
Düşünsene, prostat ameliyatı oluyorsun. Mahmut Bey geldi, muayenesini yaptım. Cidden yani M R görüntüsü var altı yüz gram. Ee, elle muayenesini yaptım, ultrasonla muayenesini yaptım. Çok şaşırdım. Dedi ki yapacak mıyız ameliyatımı? Dedim bir kararsız kaldım. Dedim ameliyatta bir sıkıntı çıkar mı acaba? Ya tamam ya daha önce ameliyat yaptım ama en büyük ameliyat yaptığım e, prostat üç yüz üç yüz elli gram arası. Yavaş yavaş prostatı e, lazerle soymaya başladık. Ameliyat bitmiyor. İkinci saati, üçüncü saati ya dedim herhalde bu ameliyat bitmeyecek. Ama bir baktık dördüncü, beşinci saatin sonunda tamamen prostatı ayırmışız. Kanamasız bir şekilde. İyi de içim rahatladı. Ee, ameliyatı kapalı olarak bitirdik. Yani bir ortaya çıkan bir prostat var. Şey bir altı yüz gram zaten hani tarttık da ee, çok şaşırdım. Dedim herhalde bu Türkiye rekoru. Ee, daha önce zaten böyle bir ameliyat yapmamıştık. Kapalı bir ameliyat. Devasa bir prostat.
Merhaba hocam.
Nasılsın, iyi misin?
Günaydın. İyidir hocam. Teşekkür ederim.
Gayet de güzel gözüküyorsun. Ender rastlanan bir rakamlar. Yani dünya geneline baktığında e, genelde altı yüz yedi yüz gram yani nadir görülen. Türkiye, tüm dünyada yani literatürü taradım ben on on beş hastada anca vardır.
Çok iyiyim hocam. Bir sıkıntım yok. Sizin göndermenizi bekliyorum.
Ee, bizim açımızdan zor bir ameliyat ama hasta konforu açısından çok kolay bir ameliyat, HoLEP ameliyatı. Ee, bir gün sonra ayaktaydı.
Hocam öyle çok aşırı bir şey yoktu bana.
Şu an zaten çok çok rahat idrarını yapıyor. Bize gelme sebebi zaten idrar yapamama ve sık yani idrar yolu enfeksiyon nedeniyle bize gelmişti. Bunun için ameliyat etmiştik. Şu an gayet iyi. Kendisi de çok çok mutlu.
Güçlü hocamla tanıştık. Tavsiye, bir arkadaşımın tavsiyesiyle geldim ve sağlığıma kavuştum. Hiçbir şey yani öyle bir otururken bazen böyle sıkıntı oluyordu. Ondan dolayı şu anda hiçbir sıkıntım yok. Çok rahatım yani. Biz geç kaldık, geç kalmasınlar. Yani olanlara geç kalmasınlar diyorum. Bir an önce tedavisini olmalarını istiyorum.